Selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar akşam oldu, görüyorsunuz. Hava karanlıktı. Yavaşça eve doğru gidiyoruz. Evin arkasındayım. Kepirlerden geliyor davarlarım. Bugünkü konumuzun adı arkadaşlar, akşam yemeği yapacağız. Yemek videosu istiyorsunuz. Bağımla İsfula. Çobanın yemeği arkadaşlar. Bakalım annem ne pişirmiş. Kepirde geliyor arkadaşlar davarım, görüyorsunuz. Arılar da var bizim burada. Arılar da göstereyim. Birkaç kere videosunu, bir tane videosunu atmıştım. Korkumdan yaklaşamıyorum arılara. Çekeceğiz Allah izin verirse. Evet arkadaşlar. Sizler için video çekmeye çalışıyorum. Günlük atmaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Yorum yaparsınız. Beğenin arkadaşlar. Sizin desteklerinizle büyüyeceğiz. Abone olun. Zorla da değil tabi. Yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı şey yapmayın arkadaşlar. Sevinirim hani. Zorla da şey yapmıyorum size. Hey! Bugün akşam yemeği yapacağız. Arılarımı göstereceğim. Arılar ileriden bal yapar arkadaşlar, onları söyleyeceğim. Uzaktan anlatalım. İçine giremiyoruz ama. Uzaktan bari anlatalım bu arıları. İçine gireceğiz ama. Ya babam şey yapacak kamerayı. Alışsa babam kamerayı tutacak artık. Bakalım bir şeyler yapacağız. Bu arılar neyden bal yapar arkadaşlar, onları göstereceğim. Bizim dağda. Ne şekillerde. Görüyorsun davarlarım ağırlaştı. Eve gideceklerini biliyorlar. Yaylıyorlar. Bugün de bayağı rüzgar vardı. Daha da açamadım. Evin arkasını açayım dedim kameramı. O yüzden rüzgardan pek sesimiz gelmiyor. Rüzgarın şıvıltısı hoparlöre çok vuruyor. Ona da bir çare bulacağım arkadaşlar. Umarım bir çare buluruz iyisinden. Şapkayı da düzeltelim. Güneş vardı ama rüzgar mahvetti ya. Yaylalarımız sararıyor arkadaşlar artık. Yağmazsa sararacak bu gidişle. Koş koş. Artık yağarsa ama iyi olur. Bağımgil köye gittiydi bugün işte bahçe sulaya. Köyden geldiler arkadaşlar. Bu geldiler şimdi, sabah gittiler. Babam Bozkır'a gidiyor. Annem de Yusuf da işte bahçelere bakıyor. Yusuf tabi oynaşır. Fazla şey yapmıyor.
Adamın işi oynaşmak Yusuf'un. Merak da var arkadaşlar Yusuf'ta. Koş koş koş. Arının içine girecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arılar şu çiçeklerden bal yapıyor. Karamlık çiçeği. Bir tütüsü var. Görüyorsunuz karamlığın çiçeği bu. Sapsarı çiçek. Şu anda arı bundan bal yapıyor. Kekiklerimiz var. Taşların içi hep kekik. Kekik çiçeği açacak. Ondan sonra ondan yapacak. Gevenimiz var. Gevenden yapacak. Kekik, geven, karamlık. On çeşit çiçek. Her, çe her çeşit çiçek otu var. Bu dağlarda görüyorsunuz. Bu kepirlerin içi hep kekik. Gördüğünüz şu kayaların içi çıplak kekik. Adı üstünde keklicek kalesi. Burada da arıcılar var köylümüzün. Barakası var orada, evi var. Bizim de arılar. Burada. Koyuncu arkadaş da var burada. Bizim komşu. Şöyle arılar, davarlarımız işte burada arkadaşlar bizim. Arının içine girme geçi. Yavaşça dolan bakayım, böğün kuşluk. Sağmadık geçileri. Akşam sağacağız arkadaşlar. Az erken gidebiliriz. Şöyle inelim bakayım. Vay Ünal abi. Ne yapan? Eyvallah ya, arılar çekemiyorum ben uzaktan. Uzaktan bari gösteren, içine giremiyoruz. Arıların içine giremiyoruz. Uzaktan bari gösterelim arkadaşlara, değil mi? Gel git bakayım. Al sen de şunu arıları bir çekiversen bana ya. Ar Benim alerji var ya. Öğlerini bir gösteriver bakayım, beni sokarlarsa fena yapar bunlar. Gözlük mözlük yok. Şimdi karanlığı fazla çıkmazlar ama. Bunlar bizim arkadaşlar arılar işte burada. Şimdi uyuşuk onlar. Hepsi evine dönüyor artık. Akşam oldu. Çık. Haydi bakayım. Karamlığın çiçeği arkadaşlar işte burada. Bundan bal yapıyorlar şu anda.
Koyun araya girecek diye gelemiyor Ali abi herhalde. Karışmaz ya. Kanı mı karışacak? Koyuyor gelsin. Şşt. Araya girmesin, arı sokar. Şşt. Teke arının içinde ne işin var?
Aşağıda bağırdayım şöyle.
Arılar dolanıyor mu Ali abi? Dolanıyor mu arılar? Girmiştir yuvalarına.
Daha yeni giriyorlar şey.
Var mı önlerinde arı?
Tek tük var ya, sen gelme.
Sonra çekelim, olmazsa amla gözlüğü giyelim.
Daha önlerinde var bak, daha yeni giriyorlar.
Giriyorlar mı? Girsinler gayrı bakayım. Vakit oldu değil mi?
Vakit oldu gayrı, akşam yatmaya geçsinler de daha tek tük var.
Bal yaptılar mı ki bugün?
Yoğun balı yapmışlardır ya.
Ka- karanlıkta güzel çiçek var ama ya.
Çıkaralım da. Ne yaptın, ne var ne yok?
Eyvallah, ne olsun. Gidip geliyoruz. Geç sağacağım ben. Erken gideceğim.
Öyle mi? Bizim de birkaç koyun var sıçrar. Bunlar sağ olacak ya.
He. Erken de değil, bayağı vakit oldu ama değil mi?
Oldu, akşam oluyor. Neyse şunlara bakayım ben, arılar gibi.
Sen bak da araya girmezsin madem hele.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakayım, sokturma bakayım. Şşt. Ben de yavaşça kalktırayım arkadaşlar davarımı. Geç kalmasın. Karanlıkta zor olur şimdi sağması. Akşam ezanı okunası oldu bayağı. Hey! Haydi bana. Hey! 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 Ah! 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 Hey! Eskiden babam gelip burada yatırlarmış arkadaşlar. Şu gördüğünüz mekan koyun yatağı. Sonra da anlatırım ben burayı. Güzel bir şekilde. Hey! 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 Haydi bayın. Hey! Haydi yavaşça yürü. Çık. Hey!
Hey! Haydi oğlum bakayım. Şu da benim tohumluğum arkadaşlar. Davarı bu yoğuracak artık. Nasıl bakın bakayım. Akşey tohumluk benim teke. Daha yeni yeni katacağım. Bunun oğlakları olacak beyaz beyaz. Sarımsılı beyazımsılı. Haydın gayrı bakayım, karınlarınız doymuş. Hey! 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 Evet arkadaşlar. Ben de varım katan yavaşça sofrada görüşürüz. Vakit oldu baya. Haydi iyi seyirler. Evet arkadaşlar, soframızın başına geldik. Annem kuru fasulye yapmış. Pilav yapmış. Sen ayran mı içeceksin? Annem ayran içecek. Bize de yoğurt koymuş. Şurada tatlılarımız var. Kadayıf tatlısı. Karpuz var. Tere, terelerimiz var. Yeşilliklerimiz. Babam çok sever tereyle. Değil mi baba?
Tabii oğlum, tere oğlum, ben başka hiçbir şey istemem yani.
Tatlı, kuru fasulye. Bayılır babam.
Tamam.
Annem de sevdiklerini yapıvermiş. Afiyet olsun baba. Acıktın mı?
Sağ ol oğlum, kuru fasulye, tere, soğan, bunlar kuru fasulye öyle iyi gider. Yanında da geç yoğurdu oldu mu tamam, geç ayranı, geç yoğurdu.
Tamam.
Mesele yok ama arkadaşlar kusura bakmasın yani. Biz de yiyoruz.
Haklarını helal etsin.
Haklarını helal etsinler tabii. Ayıp oldu böyle oldu ama kusura bakmayın, hakkını helal edin arkadaşlar. Kalem. Senin kaşın da orada var. Hı. Ya Allah ya bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Te, tere buruşmuş ya. Köyden gelirse vay.
Selim dayım verdi. Sabah arar diye vereyim.
Hmm.
Ufak ikisi.
Şunu Fatma'dan katılıyorum. Sonra Selim dayın. İşi çıkmış da sonra atıverecek.
Hızlı bir şekilde bir yiyelim arkadaşlar biz yemeğe. Görüşürüz yedikten sonra.
Buradan da versen sen.
Evet arkadaşlar, ekmeğimizi de yedik. Şimdi tatlımızı yiyeceğiz kadayıf. Karpuz mu yiyorsun?
Hı hı.
Ben de karpuz yiyeyim.
Ben tatlıyı severim oğlum. Ben tatlı yiyeceğim. Karpuzu yatacağım da yiyeceğim. Tamam.
Zaten gece oluyor ya.
Daha ne lan, daha saat dokuzda.
Dokuz buçuğa doğru geliyor. Ye bak. Bugün hava soğuğu arkadaşlar. Zoba yanıyor. Evde yiyoruz.
Kadayıfın dibi delikmiş Hüseyin, annen tabakta yapmış ya.
Olsun ya. Çekmeye de.
Parçalar niye tüketmediniz ya?
Ben de kafayı.
Ne?
Sıcakında kafayı yedik.
Baktım ya Yusuf. Yusuf sen ne yaptın?
Köye gittik. Geldik.
Ne?
Dışarıda durduk.
Suladınız bahçeler.
Hı hı. İneğe baka gittim. Müşteriye baktım. Derken vakit geçti işte.
Açacak mısın sen?
Yoksa. Elhamdülillah arkadaşlar. Ekmeğimizi de yedik. Tatlımızı da yedik. Karpuzumuzu da yedik. Şimdi çayımızı içeceğiz. Bugünlük de böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yusuf bir şey diyecek mi arkadaşlara?
Bilmem.
Senin gibi izleyenler var. Ne diyeceğim onlara?
Yaylaya buyursunlar gelsinler de oğlum korkma. Bakarız de bisiklet süreriz de oynarsınız de.
Bisiklet sürün.
Hı hı. Gelin.
Buyurun gelin de korkma.
Geldiğinizde bu yerde uyumayı unutmayın.
Ha, duydunuz değil mi arkadaşlar? Duymamışlar oğlum ya, iyice bağırsana. Arkadaşlar Yusuf'un yaşını sordunuz, Yusuf on yaşında. Maşallah Yusuf pırıllak gibi.
Ha.
Kusura bakma, hakkınızı helal edin. Aynen Allah'a emanet olun.